Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bir önceki dersimizde Access ve Trunk Port kavramlarını anlattık. Uygulamasını da yaptık. Şimdi Inter - Vlan Routing nedir? Bundan bahsedelim. Arkadaşlar, tabii VLAN'lerin birbiriyle de haberleşmesi isteği olacaktır. Yani biz ağı 2-3 ayrı parçaya bölebiliriz. Fakat bunların da birbiriyle iletişim kurmasını isteyebiliriz. Switchlerde her VLAN farklı bir subnet içinde bulunması gerekmekte. Bu sebeple de birbirleriyle iletişime geçebilmeleri için Layer 3 bir cihaza ihtiyaçları var. Yani bir router'a ihtiyaçları var. Switchlerde farklı VLAN'lerin birbirleriyle iletişim kurabilmeleri için router kullanıldığında buna traditional yani Inter - Vlan Routing deniliyor. Bu kavram ortaya çıkmış. Tabii soracaksınız, hocam niçin biz birbirinden haberi olmasın dediğimiz ağların birbirinde haber edeceğiz? Bazı durumlarda arkadaşlar, bakın buradaki söylediğimiz farklı subnet, farklı ağlarda bulunan cihazlar farklı VLAN'lerde de olabilir ama bunların birbiriyle iletişim kurma ihtiyacı olabilir. Bazı durumlar özellikle yönetim amaçlı kullanmamız gerekebilir. İşte bu durumda da bir router kullanmamız gerekiyor. Yani şu şekilde bir arkadaşlar VLAN 10 yapısına sahip 192.168.1 ağındaki bir cihazı VLAN 20 sanal ağında olan 192.168.2 ağındaki bir cihazla haberleştirmek istediğimiz zaman bir router kullanmamız gerekiyor. Router'da da arkadaşlar bağlantının birisini VLAN 10 portunda, diğerini de VLAN 20 portuna bağladıktan sonra içerisinde bir yönlendirme yapmamız gerekecek. Evet, şimdi bunu nasıl yapacağız? Öncelikle arkadaşlar biz hemen bu yapıyı kuralım diyeceğim. Biz şöyle yapalım. Bakın burada hazır var olan sistemimizde gördüğünüz gibi var olan sistemimizde biraz küçültelim şöyle. Biraz daha küçültelim. Şöyle biraz aşağıya çekelim bunu. Şimdi var olan sistemimizde şu parça nedir? Bu herhalde fazla. Bunu buradan silelim. Ne yaptı? Şunu da silelim. Şunu, pardon. Evet. Arkadaşlar tekrar hemen Şunu doldur diyelim. Doldur diyelim. Şuraya tekrar getirelim. Evet. Şimdi yapmak istediğimiz şey neydi? Bizim bilgi işlem ağındaki bilgisayarların VLAN 10 ve VLAN 20 ve VLAN 30'la haberleşmesini istiyor. Bu normal bir taleptir. Yani bizim bu cihazımızın, bilgi işlemdeki cihazlarımızın bütün cihazlarla iletişim veya idare bölümünün örneğin işte kameraları görmesi gerekebilir veya idare bölümünün bilgi işlemle iletişim kurması istenebilir. Bunun için de bir router ihtiyacımız, router'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi bir router koyuyorum. Bakın kavramımız neydi? Hemen şunu şöyle yapalım. Inter - Vlan Routing arkadaşlar. Bu kavramı şimdi uygulamamız için router'ımızın şöyle router şimdilik bir isim vermeyelim. Router'ımızın ne dedik? Bağlantısını yaparken öncelikle bakın Gigabit 00 portunun VLAN 10'un içerisinde olan bir porta dahil etmemiz gerektiğini söylemiştik. Bu da 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 portları VLAN 10'da, Gig 001 portunun da VLAN 20 ile iletişim kuracağımız için arkadaşlar 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16'ya kadar olan portlardan birisinde olması gerekiyor. Biz son portlara bunu koyuyoruz. Böylece hani son portlara koyarak arkadaşlar router'ın ya ilk portta ya son portta olması bir kuralı var. Yanlışlıkla cihazlardan çekilmesin diye. Peki ben bu router'ımı nasıl yöneteceğim? İki şekilde yönetebilirim. İstersem router'a girerim. CLI moda geçerek buradan yapılandırabilirim arkadaşlar. Veya biz mantıklı olan, yani gerçek hayatta yapılması gereken işlemden bahsedelim. Ne dedik? Yine RS-232'den bu sefer router'ın konsol bağlantısını yapmamız lazım. Konsol bağlantısını yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Desktop'a geçiyoruz ve terminal bağlantısıyla biz router'a bağlanıyoruz. Router'da isterseniz bir sihirbaz, konfigürasyon sihirbazı çıkabilir. Biz bunu istemiyoruz.
Router'a girdik. Router'la switch komutları hemen hemen birbiriyle aynı özelliklere sahip arkadaşlar. Hemen hemen aynı özelliklere sahip. O yüzden biz ne yapıyoruz? Router'ımızda hemen enable diyoruz. Configuration, terminal diyoruz. Evet. Şimdi router'ımıza bir isim verelim. Bu router'ımız örneğin idari kat olsun. İdari kat ismini ver. Bakın herhangi bir şekilde bizden hata almadı. Hata vermedi. Eğer bir isim yanlış adlandırmasında mesela şurada şöyle söyleyelim. İdari boşluk kat dediğiniz zaman bakın böyle bir hata alırsınız. Bu şekilde. Niye? Boşluk kullanamazsınız isim içerisinde. O yüzden hata aldık ve normal önceki verdiğimiz ayarda kaldı. Şimdi biz ne yapacaktık? Router'ımızın portlarını yönetecektik arkadaşlar. Ne demiştik? Bakın hemen geliyorum. Gig 000, bakın şöyle. Gig 000 VLAN 10'a, Gig 001 de VLAN 20'ye dahil etmiştik. Biz ne yapmamız lazım? Hemen arkadaşlar router'da interface gig 000 diyorum ve bu router'a geliyorum. Şimdi buna tabi router'ın bacaklarına, yani bağlantı portlarına bacaklar dediğimiz bacaklarına arkadaşlar bir IP vermemiz gerekiyor öncelikle. Bizim neydi burada? 00 VLAN 10'daydı. VLAN 10'un A neydi? 10 10'du. O zaman burada IP adres diyoruz. 192 168 10 nokta dedikten sonra biliyorsunuz routerlar genelde ya bir, yani ilk IP'yi ya da son IP'yi alır. Biz ilk IP'yi verelim. Boşta bırakmıştık. C sınıfı olduğu için maskemizde 24 bitlik 255, 255, 255 0'ı veriyoruz. Tabi diyeceksiniz ki hocam switchler yeşil yanarken router niye kırmızı yanıyor? Ne demiştik? Router'ın portunu arkadaşlar fabrika ayarlarında kapalı gelir. Hangi portu kullanacaksan onu açman gerekir. Bu da no shutdown ile portumuzu açmamız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi yeşil yandı. Şu an switch ile haberleşiyor. Hemen şuradan hızlandıralım. Switch ile de switch portu da yeşile döndü.
Evet, hemen exit diyorum. Bu sefer ne diyoruz arkadaşlar? Interface gig 0 0 1, yani artık VLAN 20'ye bağlı olan portumu açıyorum. Ona da IP adres 192 168 20.1. Bakın 20 IP adresindeydi. 20.1 24 bitlik, pardon, şurada eksik oldu. 24 bitlik ağ maskesini de verdim ve bunu da no shutdown diyerek çalıştırdım. Evet, şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim router'ımız arasında artık bağlantı var. Peki deneyelim mi? Hemen arkadaşlar eksiğimiz var mı öğrenmek için ne yapıyorum? Ben PC1'e geliyorum. Komut sistemine çıkıyorum. Şu şekilde yana kaydırayım. Öncelikle hatırlayalım. Önce kendimize bir ping atalım. 192, 168, 10, 10 diyerek kendimize bir ping atalım. Ağ iletişimimizin olduğunu görelim. Şimdi artık 20 ağına gidecek miyim? Bakalım, 20, 20 idi diğer ağımız. 20 ağına gidebilecek miyim? Ne yaptı bakın? Birincisi request timeout dedi. Hani ARP paketi mi dedik? Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu an ikinci ping de boş döndü. Üçüncü ping de boş döndü. Dördüncü ping de boş döndü. Peki dediniz ki hocam hani router olduğu zaman biz her ikisini de iletişim kurdurmamız gerekir demiştin. İletişim kurar demiştiniz. Niye kurmadı? İşte şimdi gelelim bunun ayarına arkadaşlar. Evet. Niye iletişim kuramadığını tekrar kontrol edelim arkadaşlar. Bakın masa üstüne gelelim. Terminalimize baktığımız zaman biz ne yaptık? Şöyle söyleyelim. İki router arasında show, do, show, brief diyelim. Interface, brief diyelim. Pardon. Show interface, show, I do show IP interface brief diyeceğiz. Şuradan brief. Niye iletişim kuramadığıyla ilgili şimdi bir problemimiz, eksiğimiz var. Bakın biz router'ına, bacağına dedik ki birinci bacağına 10.1, ikinci bacağına da 20.1 dedik. Bakın router'ımızla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Burada şöyle bir soru gelebilir. Hocam yönlendirme yapacak mıyız? Yani 10'dan 20'ye yönlendirme yapacak mıyız? Hayır arkadaşlar, bizim her iki ağımız da aynı router üzerinde olduğu için yönlendirmeye ihtiyaç yok. Zaten router kendi içerisinde 10 ve 20'yi tanıyor. Nereye gideceğini biliyor. Peki bizim eksiğimiz ne? İşte bizim eksiğimiz arkadaşlar, bilgisayar yapılandırmasında biz ne yapmadık? Varsayılan ağ geçidini vermedik. Yani 192.168.10.1 birinci bilgisayarda bizim varsayılan ağ geçidimiz olmak zorunda. İkinci bilgisayarımızda da 192.168.20.1 varsayılan ağ geçidimiz olmak zorunda. Biz varsayılan ağ geçidini vermezsek bilgisayar nereden gideceğini bilmez arkadaşlar. İşte bu işi nasıl yapıyoruz hemen? Bu sefer geliyoruz. Bakın ping diyoruz. 20-20. Bakalım bu sefer yine gecikti. Birincisinde gecikmeler yaşayabiliriz dedik. Pardon, biz simülasyonda kalmışız. Simülasyonda kalmışız. Real time'a geçelim. Evet. Şöyle, evet. Şimdi, evet. Gördüğünüz gibi real time'a geçtik. Tekrar ping atıyorum. Bakın birinci, ikinci ve üçüncü, dördüncü, dört pakette gitti geldi. Peki hocam 20'den 10'a gider mi? Yani meşhur söz Zeki Müren de bizi görecek mi? Bakıyoruz hemen. 100 ping diyoruz. Ping 192, 168, 20 20 20.20 idi. Kendimizdik. Kendimizle iletişim kuralım. Tamam. Kiminleydi? Diğer VLAN'de olan 10.10'du. Bakıyoruz hemen bakın. Hemen 1 milisaniyede diğerleri 1 milisaniyenin altında dönüş yaptı. Evet. Burada neyi yapmaya çalıştık arkadaşlar? Inter-VLAN routing'den bahsettik. Yani biz iki tane sanal ağ oluşturduğumuz zaman bu iki sanal ağın birbiriyle iletişim kurabilmesi için bir router ihtiyacımız var. Yani Layer 3, katman 3 cihaza ihtiyacımız var. Layer 3 cihazımız da burada router'ımız. Router'ımızı yapılandırırken hemen burada ne yaptık? Biz arkadaşlar VLAN 10 ile VLAN 20'yi iletişim kurduk. Bak hala VLAN 30'la bir iletişimimiz yok. Yani geliyorum burada şöyle Ping 192, 168, 30, pardon, 30, 30 dedik. Kimdi 30, 30? VLAN 30'da arkadaşlar. 30, 30 dedik. Enter'a bastık. Gördüğünüz gibi 10.1'den artık diğerlerine erişilemiyor. Erişilemeyen host dedi. Bakın 10.1. Router bize dedi ki ben 30 ağını bilmiyorum dedi. Peki şöyle bir soru soralım burada. Biraz aslında iş büyüdü. Hocam ben bilgi işlem olarak bu ağda, bu switch'te bilgi işlem olarak buradaki bilgi işlemle iletişim kuruyorum ama buradaki idareyle iletişim kurabilecek miyim? Hemen kaçtı bu? 20, 33'tü. Bir de oraya ping atalım. Bakın ne dedik? 20, 20 ile iletişim kurduk. 20, 33 ile iletişim kurabilecek miyiz? Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar, birincisi tabii gecikiyor. İkincisi de gecikti. Aa. Üçüncüsü o da gecikti. Demek ki ben farklı switch'teki bir farklı ağdaki yapıyla iletişim kuramıyorum. Acaba diyorum yanlış yaptığım bir şey var mı? Emin olmak istiyorum. 20.33. Ha, ne hatamız var? Şu mu? Bakın burada varsayılan ağ geçidini yapılandırmadık. Bunları da yapılandıralım. 192, 168, 10.1 değil mi? Buraya geliyorum. Pardon. Burada da 192, 168, 20.1 dedik. Bunu da yapılandırdık. Evet. Burada şöyle bir soru gelebilir. Hocam bu bilgisayarlarda biz niye 30.1 demedik? Şu an bizim 30.1 portumuz yok. O yüzden bunu yapmadık. Peki bunun için burada 10 ve 20 ağına sahip olan, tekrar bakalım. 10 ağına sahip olanın dedik ki senin default gateway'in varsayılan ağ geçidin 10.1'dir dedik. Ve 20 ağında VLAN 20 olan ağda da senin varsayılan ağ geçidinde 20.1'dir dedik. Şimdi geliyorum arkadaşlar tekrar ping'i tekrar atıyorum. Bakın hemen gördüğünüz gibi cevabı aldık. Yani biz router'a bu switch'e bağladığımız halde diğer switch ile de aynı şekilde iletişim kurduk. Peki nasıl başardık bunu? Tabii ki arkadaşlar buradaki trunk moda sahip olan bağlantıyla. Evet.
Inter-VLAN routing'in de herhalde anlaşıldığını tahmin ediyorum. Peki bu dersimizde ne işledik arkadaşlar? Bu dersimizde öncelikle Access ve Trunk Port nedir? Bunu anlattık. Bunun uygulamasını yaptık. Daha sonra Inter-VLAN Routing'den bahsettik. Inter-VLAN Routing'in nasıl yapılandırılacağını anlattık. Bugünlük bu kadar yeter diyelim ve haftaya Router on Stick Inter-VLAN Routing ve Port Security kavramlarına gireceğiz. Bu yapılandırmaları yapmaya canlı canlı uygulayarak çalışacağız arkadaşlar. Evet, umarım faydalı olacaktır. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere.